Bugün yine sizlerle beraber bir videodayız. Bugün size nasıl paysel puan kazanacağınızı göstereceğim. Öncelikle Paycell'e girelim. Evet arkadaşlar, hediye dünyama basalım. Ve gördüğünüz gibi 6100 puanım var. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim size. Ana sayfadan yukarıdaki insan işaretine basıyoruz. Ve burada 4. sırada davet kodunu gir yazar. Bizim daha önceden girdiğimizden dolayı herkesin bir kere girme hakkı var. O yüzden ben de yazmıyor, sizde yazacaktır. Arkadaşını davet et. Gördüğünüz gibi bu benim davet kodum. Bu kodu girerseniz hem siz hem de ben paysel puan kazanırım. 1000 puan. 1000 puan demek 1 GB internet demek. Vodafone'lar için sadece günlük 1 GB, 1 adet fidan, 3 adet fidan, 5 adet fidan ve beyaz eşyada 50 TL'lik hediye çeki var. Ama Turkcell olursanız da daha değişik şeyleriniz oluyor. Puan paylaşmayı da göstereyim arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Buradan kime yollayacağınızı seçiyorsunuz. Mesela bu benim kendi numaramı oluşturmuştum. Devam diyeceğiz. Gönder diyoruz. Ben önceden kendime yolladığım için artık olmuyor. Ve size paysel puanlarımı göstereyim. Gördüğünüz gibi. Tebrikler. 1000 puan. Bunlar kodum. 1000 puan. 1000 puan. 1000 puan. 1000 puan. 1000 puan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer çok kişiyi davet ederseniz de size hediye olarak 1 GB veriyor kullanmanız için. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmayın.